Merhaba, bu videomuzda GaziantepKart uygulaması üzerinden Gaziantep Ulaşım Kartlarına online yükleme nasıl yapılır? Onu uygulamaya çalışacağım. İlk önce Google Play veya App Store uygulaması üzerinden GaziantepKart uygulamasını indiriyoruz. İndirdikten sonra GaziantepKart uygulamasına giriş yapıyoruz. İzin ver. Sol üst köşede üç çizgi var. Oraya tıklıyoruz. Sol alt köşede giriş yap diyor. Tıklıyoruz. Şimdi bu uygulamaya online yükleme yapabilmemiz için kayıt olmamız lazım. Girişin altında kaydol butonu var. Tıklıyoruz. Buraya kendi cep telefon numarasını yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra devam et. Kısa bir şifre gelecek. Evet, şifreye girdikten sonra onayla. Bu uygulamaya daima giriş yapabilmek için veya bir dahaki girişe şifre seçeneğinden altı hanelik bir şifre giriyoruz. Diğer bölmeye de güncelle veya giriş yap diyoruz. Evet, şu an giriş yapmış bulunmaktayız. Geri yapalım. Şimdi ana ekranda kart işlemleri diye bir bölme var. Sol tarafta. Oraya tıklıyoruz. Karşımızda X'lerle dolu bir bölme var. Oraya Antep Ulaşım Kartınızın numarasını yazıyorsunuz. Sorgula diyoruz. Evet, karşımıza çıktı. Kartımızın bakiyesi dört T L'ymiş. Şu an online dolum yapacağız. Yeşil butona başlıyoruz. Online dolum yap diye. Tıklıyoruz. Evet, yükleme yapacağımızın kartın numarası ve bizden bakiye seçmemizi istiyor. Ne kadar yükleme yapacağımızın. on T L diyelim. Onayla diyelim. Kredi kartından, yani banka kartından yükleme yapacağız. Buradan evet on T L'lik bir yükleme olacaktır diyoruz. Sıfır komisyonla şu seçenekleri işaretleyelim ve onayla butonuna tıklayalım. Bu numaraya mı yükleme yapmak istiyorsunuz diyor. Evet. Buraya banka kartınızın numarasını yazıyoruz. Yapıştır. Kullanma tarihi. Sonra kartınızın arka yüzünde bulunan üç hanelik C V V numarası. Ödeme yap diyelim.
Evet, ödeme yapabilmek için bankanın onayına ihtiyaç var. İndirelim. Onayla diyelim. Ödeme başarılı bir şekilde gerçekleştirilmiştir diyor. Geri yapalım o zaman. Tekrar girdiğimiz numarayı sorgula diyelim. Evet, gördüğünüz gibi tekrardan dört T L'lik bir bakiye var. Ee, endişelenmeyin. Bunu şöyle yapmamız lazım. Otobüse binerken otobüse binerken kartı okuturken sağ üst köşede online yükleme var. Şura. Kartı okuturken şurada basmak lazım. Bastıktan sonra kartınıza on T L'lik bakiyeniz yüklenmiş oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.